Gayet makul.
Valla bence artık CHP'de mesela daha önce sadece her şeyi Ekrem Bey üzerinden konuşuyorduk. Ekrem Bey üzerinden tanımlıyorduk. Çünkü yani değişim ateşini o yaktı, o değişimi o yarattı. Yani seçimde bir gün sonra değişim gerekiyor dedi. Özgür Özel kalıcı mı değil mi, liderliği ne kadar yapabilir falan, bunu da bunun üzerinden yine tartıştık. Ama ben 1 Nisan sabahı itibariyle benim manşetim şu: CHP'de artık troyka var. CHP'de troyka var.
Üçlü yapı.
Üçlü yapı var. Yani 3 kişi var potada.
Yazayım mı?
Bence CHP'de troyka var.
Onur yazayım mı?
O zaman o troyka dediği ilk Roma'da oldu. Triumvira diye. Üç adam birliği diye. Üç adam gücü.
Evet, yani artık 3 adam var.
Melik yazın güzel mi?
Efendim?
Yazın güzel mi?
Fena değil abi.
Gel.
Ya beğenmezsen geri gönderirsin.
Bir de biliyorsunuz İsmail Cem, Kemal Derviş ve Hüsamettin Özkan troykası vardı.
Evet.
O başarısız oldu.
Burada da şimdi...
O tatsız bir hatıra olarak Türk siyasi hayatına geçti.
Ona da troyka diye.
O evet, ona troyka diyorlardı.
Troyka deniliyordu ona da, evet.
CHP'de troyka.
Bu niye sallanıyor?
Heyecanlandın.
Evet ya.
Ortaokul kız öğrenci yazısı. <laughs>
İlahi.
Şimdi troyka dememin nedeni de belli. Yani şeye, potaya.
Tamam, kim bu üç kişi? Yaz.
Daha önce sadece Ekrem Bey vardı.
İmamoğlu diyelim ona.
Evet.
Biz kısaca.
Evet.
Şimdi potaya şey de girdi. Özgür Bey de girdi.
Yavaş yok mu? Yavaş da var.
Tabii. Özgür Özel
Ve Yavaş.
ve Mansur Yavaş. Şimdi nedeni şu. Şimdi İmamoğlu deniyor yani ciddi bir başarı sağladı. Evet. Yani hem DEM'den hem İYİ Parti'den oy alabilmek bir beceridir. CHP'nin %25 parantezine sıkışmış bir CHP'nin üzerine siz DEM, İYİ Parti ve irili ufaklı alarak elinin üzerine çıkarıyorsunuz. İki katından fazla. Tartışmasız bir başarı. Özgür Bey
Bu başarıyı Türkiye geneline yansıttı.
bu takımı kurdu. Yani İstanbul, Ankara ama başarı bununla sınırlı değil.
Ama o takımı Kemal Bey kurmuştu ya. İmamoğlu Yavaş takımını.
Tabii. Özgür Bey de ama tuttu işte mesela Afyon'u en iyi soru aldı ya. Yani Amasya'yı aldı.
Evet, çok riskli bulunan aday seçimleri yaptı.
Yani Denizli ya.
Afyon'u o belediye başkanı aldı söyleyeyim. <laughs> Den buraya giremez diyen başkan aldı.
Burcu abi.
Ha, tam bu ama yani sonuçta o.
Biz Burcu o lafı etmese Afyon'u alamazdı CHP.
Mesela Adıyaman ya. Adıyaman herhalde en son İsmet İnönü döneminde Adıyaman'da belediye başkanı olmuş.
Mesela Malatya'da Veli Ağbaba kazanamadı ama oyları yükseltti yani.
Veli abi evet çok yükseltti. Evet. Dolayısıyla Özgür Özel burada o anlamda rüştünü ispatladı. Ama Mansur Bey'i şimdi ben dikkat ettim es geçiyorlar. Geçmeyin. Geçmeyin efendim Mansur Bey'i. Ben de geç.
Ben geçmiyorum abi. Bana niye şey yapıyorsun?
Bakın hayır, yorumcular hep şey diyor. Ya Mansur Bey CHP'li değil. Hayır öyle değil işte. Mansur Bey CHP'li olmayabilir ama Türkiye'de adam rekor kırdı. Rekor ya 64 DEM Diyarbakır, ikinci rekor Mansur Yavaş'a ait. 63'ün üzerine başka çıkan yok.
Ankara 60.
Yani başka çıkan yok ya, bir DEM Diyarbakır, ikincisi Mansur Bey.
CHP'de rekor, Ankara'da da rekor.
CHP'de rekor.
İki katı.
Türkiye'de ikinci, CHP'de rekor. 61, korkunç bir oy. Yani ve şimdi Ankara'da kimden almış baktığımızda Mansur Bey? Ya CHP'nin oyu Ankara'da 23-22. Demek ki MHP'den de biraz almış. Demek ki İYİ Parti'den zaten silip süpürmüş. İYİ Parti Ankara'da %13. 13,7 mi?
13 aynen.
Ha, 13,7 İYİ Parti. İYİ Parti'nin adayı bir bile alamamış. Almış, silmiş, süpürmüş. Yani Mansur Bey şunu çok net ortaya koydu. Siz tabanda ittifak, seçim birliği kuramıyor musunuz? Ben tabanda kurdum.
İmamoğlu da aynı şekilde.
İmamoğlu da öyle. O yüzden Sayın Yavaş denklemdedir. Ve o yüzden troikadır. Yani öz hakiki CHP'li olmayabilir.
Şuraya
Ekrem Bey de öz hakiki CHP'li değil.
bir ricam var. Şuraya çok büyük harflerle bir troika yazar mısın?
Şuraya mı?
Hakan Bayrakçı ne demek bu ya? Bu adam ne demek istiyor? Böyle troika muroika bir şeyler söylüyor ama ben pek anlayamadım yani. Ne demek bu troikanın etimolojik gelişimi? Nereden gelmektedir? Nereye gitmektedir?
Gelin bari.
<laughs>
Şimdi troika.
Şimdi Rusya'dan başlayacağız.
Troika bir kere Rusça, sağ ol.
Evet.
Bizde troikayı çok kullanıyorlar. Üç atın çektiği bir araç.
Ha, köken oradan çıkıyor.
Karda falan gider genelde. Ama bizde yok şöyle.
Bizde mi? Bizde öyle bir şey var mı ya?
Bizim son 30-40 yıldır
Ruslarda
Ha, siyasette yo,
bizde kullanılıyor.
siyasette
hani troika aslında bir tür at arabası.
evet üç atın çektiği,
Üç atın çektiği araba.
Evet.
<laughs> Ama şöyle çok özür dilerim.
evet siyaset içinde
3 at yan yana.
evet yan
Yan yana.
Yan yana.
yana eşit.
Evet.
Yani orada biri önde, ikisi arkada.
Evet.
Üç yan yana.
Ha, bravo.
Bak Gogol romanlarında, hikayelerinde, Dostoyevski'de, Tolstoy'da hepsinde
Hiyerarşi yok aralarında, yan yana.
Aynen.
geçer troika.
Evet. Evet.
Ama bir şey ilave edeceğim bu bilgiye. <clears throat> Kelimenin orijinali, asıl çıkışı siyaset dünyasına şudur. Latincedir. Triumvira. Bunun doğrusu bu. Ruslar bunu alıp buradan siyasi bir laf ürettiler. Bu ne? Bu kim? Söyleyeyim.
Zaten siyaset biliminde kullanılıyor troika kavramı.
Triumvira, evet ama asıl Avrupa'da Triumvira kullanılır.
Evet. Aha, triumvira, eyvallah.
Çünkü niye? Triumvira Roma'da 2000 yıl önce Sezar döneminde Sezar tek adam olmadan önce,
Abi şu tarihe Roma dönemecine başvurmadan işin içinden çıktığın herhangi bir konuşma yok.
ama bir şey söyleyeyim.
Ama Roma her yerde.
Mutlaka bir Roma.
Pardon bir dakika.
Tarih Hakan abiye göre Roma'dan önce Roma'dan sonra.
Neden ama pardon.
<laughs>
Troika kelimesinin asıl çıkışı triumvira'dır. Türkçesi şudur. Üç adamın birliği demek. Çıkış bu. Tri, üç demek Latince.
3, evet.
Kimi kastediyor? Üç adam kim?
Sezar üç kişiyle başlıyor işe. Üç kişi anlaşıyorlar eşit yetkilerle.
Yani Sezar, Brutus ve öbürü filan.
Brutus değil. İsimleri hatırlamadım şimdi.
Espri yapıyorum.
<clears throat> Üç kişi Pompeius birisi. Üç kişi anlaşıyorlar. Üç lider senatoda. Üçümüz eşit yetkilerle yöneteceğiz diyor.
Ha, o bir şey.
Asıl o.
Roma siyasetinde bir kavramsallaşmaya dönüşüyor.
Olay bu. Evet. Bu Avrupa'da da devam etmiş. Avrupa'da triumvira kullanılır.
Evet.
Bir tek bize gelişi, troika daha kolay bir laf. Türkçe'de daha kolay söyleniyor. Triumvira karışık biraz.
Rusya bize daha yakın. Evet.
Ama asıl üç adamın siyasette eşit yönetimi Sezar'ın triumvirasıdır.
Triumvira. Triumvira.
Kökeni triumvira.
Peki abi bir bilen olarak buraya cuk oturttun mu? <laughs> Şeyi, Troika'yı.
Troika'yı mı?
Oturdu mu?
Evet, işte bu triumvira, evet şu anda bu.
Oturdu değil mi abi? Yani şimdi hep şey diyorlar da yani işte Mansur Bey böyle tam CHP'li değil.
Evet, yani durum bu yani.
Değil de kardeşim artık CHP seçmeni benimsedi mi onu? Benimsedi.
Evet.
Üstüne de koyarak gidiyor mu? Gidiyor. O zaman artık 3 kişi var.
Ama Troika'da üçünün eşit olması lazım. Şu anda
Bence eşitler.
Şimdi şöyle bir şey var ama yani Cumhuriyet, evet.
Ya bütün ilçeleri aldı Mansur Bey ya.
Şimdi iki farklı şeyi birbirine karıştırmayalım. Şöyle İmamoğlu, Özgür Özel, Mansur Yavaş.
Hı.
Hangisinin daha çok katkısı var, hangisi daha az vesaire. Bu bir soruydu Ahmet Hakan'ın yönelttiği soru. Şimdi Troika dediğin zaman burada üçlü bir yönetimden söz ediyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir şey yok. Üçlü bir yönetim yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir genel başkanı var.
Ama aday belirleme sürecinde oldu Dükel.
Bir genel başkanı var. Bak şimdi bir genel başkanı, istişareler yapılabilir.
Tamam.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir genel başkanı var. Bir MYK'sı var.
Tamam.
MKYK'sı var. Arkasından bir parti meclisi var. Ve bir de delegasyon oluşturduğu kurultayı var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim modeli bellidir. Şimdi ne Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu bu yönetim modeli içinde değiller.
Ama şöyle karar alma süreçlerinin hepsinde İmamoğlu ve Mansur Bey var.
Ha. Var.
Yani o aday belirleme süreçlerinde hepsi oradaydı üçü.
Çünkü İstanbul Belediye Başkanı diyor ki ilçelerin bir zahmet ben belirleyeyim, ben çalışacağım diyor. Haklı mı? Haklı.
Evet.
Mansur Yavaş da diyor ki ben belirleyeceğim çünkü ben çalışacağım diyor. Ama bu arada genel merkezden aday belirleyemezsin diye diyor yok. Sadece her iki belediye başkanı bir parça inisiyatif istediler. Ve genel merkez de verdi bu inisiyatifi.
Ben
Ama bu partiyi yönetmek anlamına
Ama
bunu
gelmiyor.
İsmail Bey, Melik pardon.
aslında çok
Bak iki belediye başkanının İmamoğlu ve Yavaş'ın Kişisel özel güçleri başkanlığın dışında olmasa Kemal Bey ikisini sağına soluna alıp hatta Cumhurbaşkanı yardımcısı
Evet. Elbette var.
Yardımcısı bravo.
ilan edip çıkmazdı.
Tabii ki ona hiç itirazım yok. Birisi İstanbul'da son derece önemli ve yeterli bir belediye başkanlığı görevini yönetmiş. Ankara'da Mansur Yavaş 5 yılı çok iyi geçirmiş. Dolayısıyla bunlar zaten başarılı.
Evet.
Başarılı sonuçlar, başarılı olduklarını da zaten sonuç karneden de anlıyoruz.
Evet.
Mesela
Ama bu
Seçilmişler ikisi de.
Cumhurbaşkanlığı
troykayı da onun için söylüyorlar zaten.
Evet.
Hakan abi
Üçü de etkisi var bu parti.
İşte Troika,
mesela Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde yani normal şartlar Türkiye mesela normal şartlarda Cumhurbaşkanı seçmen 2028'de ya, belki bir yıl hani erkene çekilmesi tartışılabilir 2020'de.
ya yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Parti yönetimi değil bu. Bu başka.
Yani sonuçta Cumhurbaşkanı seçim süreci diyelim. Cumhurbaşkanı seçim süreci şu troika üzerinden şekillenecek işte. Yani
Özgür Özel'in bir iddiası var mı Cumhurbaşkanlığında?
en azından
Kişisel olarak.
Belli olmaz diyor ya.
ikisine bir tabii
Ben yani kestiremiyorum.
Peki şöyle bir şeyden bahsediyorlarmış.
önlerinde bir sınav var.
Ben duymadım ama yani İmamoğlu'nun şimdi zaten belediye meclisinde de çoğunluğu sağladıkları için şimdiden istifa edip işte CHP'nin başına geçip partiyi dizayn edeceği falan söyleniyormuş.
Sağladı. Hayır. Bence benim şöyle bir itirazım var ona.
Onur öyle bir şey yazdı. O olabilir mi böyle bir şey?
Meclisi aldı ya.
Tamam, böyle bir plan olabilir mi yani?
Ahmet Bey, hayır, çok mantıklı, gerçekçi değil.
Ben onu bilmiyorum.
Neden değil? İmamoğlu çok böyle stratejik düşünen biri. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, evet doğru, belediye meclis çoğunluğu onda. Diyelim ki dedi ki Melik sen devam et. Ben gidiyorum CHP'nin başına.
Ya Özgür Özel'e sen çekil ben yapacağım mı diyecek.
Bu doğru şey, kendisi açısından.
Ya doğru olup olmadığını söylemiyorum.
Hayır, yapmaz.
Böyle bir planı var mı?
Hayır. Kendini niye CHP'nin %25 parantezine kapatsın ki? Şu anda
Ama zaten o parantezi daha da çoğaltmak için
hayır, CHP üzerinden zorlanır. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bunu daha rahat yapabilir.
tamam.
Kampanyada CHP bayrağı amblemi kullanmadan 51 yaptı.
Tamam. Bu bir analiz.
Bence evet.
Böyle bir planı var mı?
Böyle bir planı somut var mı yok mu bilmiyorum ama konuşuluyor bu.
Konuşuluyor mu böyle?
Yok, konuşuluyor, doğru.
Konuşuluyor bu, konuşuluyor bu. Sebebi de şu. Şimdi Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Konuşmaya başladığı zaman nasıl bir eleştiri geliyor İmamoğlu'na? Ya sen belediye başkanısın. Görüşlerini belediyeyle sınırlı tut. Türkiye siyasetine girme gibi bir eleştiri yöneldi.
Mesela Van tweetinde bu oldu.
En son orada evet sen niye attın o tweet'i dedi, millet bir zıpladı.
Sana ne Van'dan dendi.
Tamam mı? Şimdi Ekrem İmamoğlu'nda bir iddiası var. Çok net, çok bildiğimiz bir iddia. Cumhurbaşkanlığına yürümek. Eğer Cumhurbaşkanlığına doğru bir yol alacaksa o zaman kendisini Türkiye siyasetiyle ilgili ve Erdoğan'ın karşısına geçecek bir konuma ihtiyacı var.
Ve dolayısıyla önümüzdeki süreci genel başkan olarak yürütmek isteyebilir. Tez bu. Ben böyle bir planı var mı yok mu, kafasında bu var mı yok mu bilmiyorum.
Anladım. Çok iyi anladım.
Ama bunu konuşanlar bu tezle geliyorlar.
Bu durumda ne çıkıyor biliyor musun?
Tamam, çok iyi anladım.
Niye bu Triumvira'yı söyledim biliyor musun? Asıl orijinal çıkışını söyledim 2000 yıl önce. Üç kişi eşitti bunlar ama birisi Sezar oldu. Öbür ikisi de yok oldu.
O zaman
İşte o.
Diğer ikisini yedi.
bu üç kişiden biri
Şimdi buradan hangi Sezar çıkar göreceğiz.
Tabii bu.
işte
Evet, bu biri.
Birisi askerdi, birisi zengindi, ikisini yedi değil mi?
bu plan eğer gerçekten
Bravo. Pompeius zengindi.
İsmail Dükel'in anlattığı hani böyle bir konuşulan böyle bir plan eğer gerçekten Ekrem İmamoğlu'nun da benimsediği bir plansa Sezar olacak olan kişi İmamoğlu oluyor burada. Yalnız şöyle bir sorun yok mu orada? Yani eğer Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar Türkiye çapında bir seçim başarısı kazanmamış olsaydı, başarı yine sadece İstanbul ve Ankara'yla sınırlı kalsaydı, bu planın uygulanması çok daha mantıklı bir şeye oturuyor olabilirdi ve İmamoğlu açısından da kolay olabilirdi.
Sınırlı kalsaydı.
Evet.
Şimdi sen geleceksin, diyeceksin ki Özgür Özel'e, ya abi sen çekil. Niye? Ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Ben onun için burada siyaset üretmem lazım. Belediyeyi de kazandım. Mecliste biz de zaten. Şimdi Özgür Bey demez mi ya ben <laughs> bu partinin genel başkanı olarak seçime girdim. Benim hiç mi katkım yok? Yok diyecek o da falan. Ya o bir böyle bir bana tatsız bir çatışmanın,
Diyemem. O diyecek ki, o Ekrem Bey'e diyecek
Yok, bu 34'ten sonra o zor.
değil mi?
ki,
Bu 34'ten sonra zor.
Olmasaydı 34
tabii.
İstanbul 51 bitip Türkiye ortalaması 27-28'lerde kalsaydı
Ha.
saydı.
o değişir.
Tamam o zaman buyurun Ekrem Bey partiyi lütfen siz
Tabii
Ya
yönetin, dizayn edin.
Ekrem Bey'e dönüp diyecek ki 35 eksi 1 geriye kaldı mı 34?
şimdi tabii
34'ü kim yaptı? 35 tane belediye yani sonuçta Özgür Bey de pay sahibi öyle ya da böyle. Eğer Mansur Bey de bu kadar artırmasaydı oylarını, yani 61 ciddi bir rakam. Yani rakibini ikiye katladı. Dolayısıyla Mansur Bey de potadadır. Mansur Bey diyelim ki 45'lerde falan kalsaydı, Ekrem Bey hani sadece İstanbul kazansaydı, diğer yerlerde böyle bir ciddi başarı olmasaydı, biz şu anda Ekrem Bey nereye koşuyor diye konuşacaktık.
Peki ama şöyle de olabilir. Yani bu sonuçta bir parti. Bunlar kendi aralarında anlaşırlar. Yani Ekrem Bey sen Cumhurbaşkanı adayımızsın, hadi yürü filan.
Ha öyle olabilir. Aynen.
Bütün egolardan sıyrılarak böyle bir şey de yapabilirler.
Evet, evet. Genel başkan kalır o.
Yani ille bir çatışma çıkma
Evet, evet.
Tabii çıkmayabilir. Doğru söylüyorsun.
söz konusu değil.
Bence Mansur
Bu
Ama şimdi şöyle bir
Ekrem Bey kadar
siyaset olmadı.
şey var. Yani bunlar konuşuluyor. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde böyle bir konu yok. Şu anda belediye başkanlıkları kazanılmış. Ya bir yıl, 1,5 yıl bir geçsin bakalım.
Tabii tabii.
Ne yapacaklar, ne edecekler, bu başarı devam edecek mi, etmeyecek mi?
Şimdi peki kim konuşuyor bunları abi?
Performanslar. Yani siyaset üretir insanlar var. Yani teorileri koyarlar ortaya vesaire.
Evet.
Ondan sonra birileri böyle bu işin peşinde gider. Hani Ekrem İmamoğlu'nun kafasındaki...
Bana da çok anlam. Yani ben de şu an için bunun çok erken bir konu olduğunu, daha yeni seçimin üzerinden 2 gün 3 gün geçmiş, daha millet ne olduğunu tam olarak anlayamadı.
yani
Bir zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ben de katılıyorum yani.
Ama doğru bir konu. Bu fantastik bir konu değil.
Değil.
Ha.
Mutlaka gelecek bu gündeme.
Yani burada fuzuli konuşmadık.
tabii tabii mutlaka.
Fuzuli konuşmadık ama erken.
yok, ben Fuzuli konuştuk demiyorum. Sadece şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde böyle bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündemi şu belediyeleri aldık. Tamam, bu işin altından çıkmalıyız. Çünkü belediye başkanlıkları, belediyeler, ben şunu bilirim, siyasi partilerin uç beyleridir. Eğer bu uç beyleri başarılı işler yaparsa parti büyür.
Parti büyür. Başarısız olursa da partiyi küçültür.
Parti küçülür.
Zaten Refah Partisi'nin bütün esprisi o değil miydi?
Oradan çıktı geldi.
Tabii.
Evet.
2-3 belediyeyi aldı, yükseldi.
Tabii tabii.
AK Parti de öyle. Yani yerelle gidiyorsun.
Arnavutköy ve Sultanbeyli ile başladı hikaye.
Erdoğan ya, Erdoğan değil mi? Erdoğan bir de
Tabii tabii.
Ahmet Bey,
Sultanbeyli ve Arnavutköy değil mi?
İstanbul'u aldı.
ben bu planda yanlış şeyler görüyorum.
Tabii Sultanbeyli ve Arnavutköy ile başladı Refah'ın
Ekrem
Bir dakika,
hikayesi.
İmamoğlu,
bir dakika. Hakan Bey sizi alalım.
Teşekkür ederim.
bu planda yanlış şeyler görüyorum. Ekrem İmamoğlu bu seçimi kazandıktan sonra eğer aklında böyle bir şey varsa dahi ertelemiştir. Niye? Çünkü bir dönem daha güçlü bir şekilde İstanbul'u yöneterek Cumhurbaşkanı adayı olmak ister. Sadece kendisini CHP Genel Başkanlığı'yla sınırlandırmak istemez.
Ama işte onu diyor ki, şimdi diyor Cumhurbaşkanı adayı olarak Cumhurbaşkanlığı adayı gibi bir siyaset üretmek istiyor. Bunu yaptığı zaman adama diyorlar ki ya sen İstanbul Belediye Başkanısın, sen niye karışıyorsun bu işlere?
Bence o artık geride kaldı.
Ya bir siyasi bir mütekabiliyet, siyasi bir eşitlik, iki genel başkanın karşı karşıya gelmesi.
Yani işte Özgür Özel CHP lideri olarak Erdoğan'ı rahatlıkla eleştirebilir. Çünkü hani iki aynı düzlemde olan iki isim.
Tabii ki.
Şimdi İmamoğlu'nun belediye başkanlığından Erdoğan'a eleştiri getirmesi biraz tuhaf kaçıyor yani.
Ahmet Bey, o eşik aşıldı. Yani şimdi bu seçimi kazandıktan sonra kimse dönüp de Ekrem İmamoğlu'na sen niye siyasi olarak konuşuyorsun, niye İstanbul'un sorunlarına odaklanmıyorsun diyemez.
Aşıldı mı diyorsun?
Çünkü İstanbul'un sorunlarına odaklanmadı diye eleştirildiği bir seçimde kazandı. Bence Türkiye'de önemli bir siyasi figür haline geldi. Düşünseydi bile onu Ertelerdi bu seçimden sonra ama belli ki hedefinde Cumhurbaşkanı adaylığı var. Zamanlamayı ne zaman yapar onu bilemiyorum tabii.
Peki bakacağız, göreceğiz.
Bu arada iki tane de son dakika var.
Bence Ekrem, özür dilerim.
Pardon. İsterseniz paylaşayım.
Tabii tabii buyurun.
Birisi Buğra Kavuncu, İYİ Parti Teşkilat Başkanlığı'ndan istifa etti. İstanbul seçim sonuçlarına gerekçe göstererek ama milletvekilliği devam ediyor. Bir de sosyal medyada Özlem Zengin'in AK Parti Grup Başkan Vekilliğinden alındığı şeklinde doğru olmayan bir haber var. Şimdi kendisiyle irtibat kurdum. Doğru olmadığını söyledi. Görevimin başındayım dedi. Zaten grup başkan vekilleri de grupta seçilir. Ayrıca hani Özlem Zengin alanda başarılı bir isim, onu da paylaşmak.
Çok başarılı bir vekili görevinden mi alınır mı ya?
Yok, öyle bir şey yoktur.
Saf.
Sadece sosyal medyada böyle bir operasyon yapıyorlar. Kendisiyle görüştüm. Doğru değil. Onu da
Şimdi
Bu
paylaştım.
gelelim.
operasyon yine kendi partisinin içinden yapılıyor.
Evet orada şöyle bir şey var.
Birileri yapıyor artık aşağı yukarı.
Yani şimdi o konumuz değil de böyle bir dar bir kadro var parti içinde anladığım kadarıyla, evet. Benim de dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla. Özlem Zengin işte kadın hakları şudur budur filan deyince onlar böyle acayip tepki gösteriyorlar. Böyle bir ideolojik bir çatışma varmış gibi bir hava var.
Ama Cumhurbaşkanı dün MYK toplantısındaydı. Bugün Strateji Kurulu toplantısı.
Evet. O
Seçmenin çok
Bir sorun yok.
boş ver,
sevdiği vekillerden birisi ya.
sosyal medya gündemini boş verelim. Şimdi ekonomide bugün önemli bir gelişme yaşandı. Hani önemli dediğim yani rutin bir gelişme.